İnsana falan şey yap, yüzüne atlar mı?
Yok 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 yok, hiçbir şey yapmaz. Eğer çok şeyse ben de tutarım yani hani. Ama öyle bir şey yok yani.
Gel. Yavrum.
Korkmuştur zaten öyle ya.
Hı hı. Gel.
Şey yapmaz.
Gel pis pis pis. Gel. Gel.
Ver abi telefonu.
Gel pis pis. Gel buraya gel. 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 Gel pis pis. Gel. Gel.
Tutuyorum ben seni zaten.
Gel. Gel. Gel.
Görmüyor musun?
Hı? Gel. Gel kaçma gel.
Johnny.
Gel.
Allah seni var ya.
Hı, nasıl komanda geçirdiniz? Kediyi çıkarttık. Arkadaşlar da yardımcı oldu.